Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda kaçış dizilerini göstereceğim. Kaçış dizileri bizim kod yazarken aslında kolaylık sağlıyor. Bize bir kolaylık sağlıyor. Onu da şu şekilde gösterebilirim mesela. Print dedikten sonra diyelim ki Ali, mesela Ali bir şey söylüyor. Ben bunu göstermek için şuraya eve gidiyorum, sonra dedi dedim, nokta koydum. Bakın Ali eve gidiyorum dedi. Sizce bu çalışma düzgün çalışacak mı? Bakalım. Tabii ki çalışmayacak. Çünkü biz burada aslında tırnak açtığımız zaman buradaki string ifadeyi bozmuş oluyoruz. Peki biz bunu nasıl düzelteceğiz? Ya buraları tek tırnak yapacağız. Pardon. Şurayı şöyle yapalım. Şurayı pardon. Şöyle yapalım. Ya böyle yapacağız. Yani ya tek tırnak açıp içeride çift tırnak açacağız. Bakın bu sefer yazdıracak. Ya da buralara şu şekilde yapacağız. Ters shift pardon slash açacağım. Ters slash. Daha sonrasında tırnak koyacağım. Bakın burada da aynısını yapıyorum. Çalıştırdığım zaman bakın yine aynısını yaptı. Bu slash ifadesi bu olmadığı anlamına getiriyor. Yani şuradaki tırnakla aynı anlamda olmadığını bize ifade ediyor. Bunları bu şekilde kullanabiliriz. Tabii ki bunun çok benzeri bir örnek daha vereceğim. Şöyle yapalım. Bunları tek tırnak yaptığımız zaman şu şekilde Buraları da yine tek tırnak içine almak istiyorsak şu şekilde yapamayız. Bakın yine gördüğünüz gibi bozuldu. Yani yapısının bozulduğunu zaten renklerden anlayabiliriz. O yüzden biz ne yapıyoruz? Yine ters slash ve tek tırnak koyuyoruz. Öbürüne de yapalım. Şu şekilde koydum. Bakın gördüğünüz gibi bunları da yine turuncu yaparak bize doğru olduğunu gösterdi. Çalıştırdığım zaman yine buraların düzgün bir şekilde yazdığını gördük. Daha sonrasında tabi bundan daha farklı kullanımları da var bu ters slash'ın. Ya da ters taksim, artık nasıl söylüyorsanız. Bir de şöyle bir kullanımı var. Ters slash n. Biz bunu enter yerine kullanıyoruz. Yani satır başı olarak kullanıyoruz. Ben ne demek istedim? Print. Eğer biz şöyle bir ifade kullanmak istemiyorsak, bakın normalde ne yapıyorduk? Şu şekilde yazabiliyorduk. Yani fazla satır yazmak istiyorsak bu şekilde yazabiliyorduk. Ama ben ne yaptım? Böyle yapmak istemedim. Ki böyle çok da düzgün olduğunu düşünmüyorum. Ben böyle yapmanın taraftarı değilim. Ben buraya benim adım Taha Efe dedim. Çalıştırdığım zaman normal yazdı. Ama bakın üstteki satırla bitişik yazdı. Ben bunun böyle olmasını istemiyorum. Şuraya şu şekilde ters slash n yaptığım zaman çalıştırdım. Bakın bir satır boşluk bıraktı. Ve şöyle de yapabilirim. Ters slash n çalıştırdığım zaman benim adım Taha Efe. Yani enter tuşuna basmış gibi algılayabilirsiniz. Bu şekilde söyleyebilirim. Daha sonrasında ters slash t, bunu da yine şöyle yazalım.
Tab kadar boşluk bırakır. Yani tab kadar boşluk nedir? 4 tane space tuşunun değerinde boşluk bırakmaktır. Yani klavyenizin üzerindeki ESC'nin iki altındaki tuş gibi düşünebilirsiniz. Tırnağın altındaki tuş gibi. Benim klavyemde öyle. Ben print yine aynı örnekten gitmek istiyorum. Benim adım Taha Efe. Şuraya boşluk bırakmayıp ters slash t dediğim zaman enter çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi buraya boşluk bıraktı. Bakın zaten burası tek boşluk gibi algılatıyor. Fakat tek boşluk büyüklüğünde değil. Şurası kadar değil. Gördüğünüz gibi. Şuraya da mesela yapalım. Çalıştırdığım zaman benim adım Taha Efe olarak yazdım. Daha sonrasında bir sonraki kaçış dizimize geldiğimiz zaman ters slash a var. Şu şekilde gösterelim. Ters slash a bilgisayarınızdaki zil sesini çalar. <clears throat> Zil sesi çalar. Bunu çalıştırmayacağım çünkü şu an mikrofon bağlı olduğu için ses gelmiyor. Ancak siz kendiniz deneyebilirsiniz. Şu şekilde yaparak yine ben bir deneyeyim. Mesela şöyle Taha Efe dedim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi. Siz denerseniz umarım olur. Mesela biz şöyle bir şey yaptığımızda mesela ben şöyle bir yapı yazdım. Bu yapıda mesela bunu çalıştırdığımız zaman düzgün yazmayacak. Şu şekilde yazacak. Şurayı bir şöyle yapalım. Öğrendiklerimizi kullanalım.
Çalıştırdığım zaman bakın şu şekilde yazıyor. Böyle yapmasının sebebi, bakın ben burada takvimler yazarken baş harfinin T olması, burayı tab kadar boşluk bırak anlamında aldı. Buradaki A'yı da zil sesi olarak aldı. Ben bunun böyle çalışmasını istemiyorum. Peki nasıl yapabilirim? Bunun iki farklı yöntemi var. Ya iki tane ters slash yapacaksınız. Bu da şunun gibi düşünün. Ters slash tırnak demiştik. Buna da ters slash tekrar taksim işareti. Yani taksim işaretini kullanmak için tekrar taksim işareti kullanıyoruz. Birazcık kafanız karışmasın sakın. Yani bu şekilde kullanabiliyoruz. Bakın bir tane daha koydum. Çalıştırdığım zaman bana bu şekilde yazdı. Ya da bunlar böyleyken ben bu en başa tırnağın daha da önüne R yazdığım zaman bunların hepsi etkisiz hale geliyor. Çalıştırdığım zaman tekrardan böyle yazdım. Evet, kaçış dizileri benim anlatabileceğim bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.